Yalnız bir tanesini attım, iki tane karşıda hedef var, bir attım. Yani şimdi ben kendi hedefime giderken karşı taraftaki hedef. <laughs> Ama doğru yere.
Burhan.
Burhancığım bak, ismin de Burhan'mış.
Evet.
Sana 60 yazıyoruz, tamam mı?
<laughs> İnşallah benim şey yaptığım, yönettiğim 6 kişi var.
Ha. Sen gerekeni yap. Sen gerekeni yap. Buradan mı geliyor bu muzlar?
Yerli Anamur, evet.
Anamur, tamam. Gazi Paşa.
Gazi Paşa.
Tamam. Ben çok yedim bu muzdan.
Orada mı burada mı?
Orada da yedim, burada da yedim.
Ne zaman?
Gazi Paşa'da nereden baksan bir beşli olmuştur.
Biraz farklıydı.
Farklı mı?
Evet.
Nasıl, hangisi daha iyi? Bu mu daha iyi, bu mu daha iyi?
<laughs> Böyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
İlk bir zaman Refah Partisi'ne şeyim vardı.
Heh, üyeliğiniz.
Üyeliğim vardı.
Şimdi yeniden Refah üye yapalım size.
Olur.
Olur değil mi?
Olur.
Arkadaşlar hemen formu getirin.